Sayın Divan, çok değerli bakanlarım, çok değerli Genel Başkan Yardımcım, çok değerli il başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, AK Parti ailesinin çok değerli mensupları, çok hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Üsküdar'ın çok değerli, güzel insanları, gerçekten harikasınız. Bugün bu kongre ve bu coşkuyla gerçekten farklı olduğunuzu bir kez daha gösterdiniz. Ama bir tarafıyla da çok sayıda konuşmacımız vardı, yoruldunuz. Bunun da farkındayım. Dolayısıyla ben güçlü bir alkışınızla bugünün en kısa konuşmasını yapacağım. Evet. Dördüncü olağan kongremiz hayırlı olsun. Bu zamana kadar emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyor, tebrik ediyoruz. Yeni görev alacak arkadaşlarımıza tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Sayın Divan, çalışmanız hayırlı olsun. Hepinize kolay gelsin. Saygılar sunarak sözlerimi tamamlıyorum arkadaşlar.